Evet, herkesi tanıştırıyorum. Arkadaşlarımla burada Enes var.
Merhabalar.
Bestekarımız. Ee, Özgür neredesin?
Manadayım şu an.
Arkada abi arkada.
Ha, pardon.
Sarı manada. Kedicik.
Kedicik gel.
Kedicik.
Merhaba.
Kedicik.
Merhaba.
Yoksun oğlum.
Arkada abi arkada.
Ha, neredesin lan?
Arkaya bak arkaya. Giga'nın kuyruğuna doğru bak.
Ha, <laughs> işte bonus kafamız Özgür. Normal hayatta da saçları böyle.
Merhaba.
<laughs> O zaman sizler için bugün değişik bir video çekeceğiz. altmış sekiz giga on yedi Tek Rex, e, üç tane Managar, iki tane de Mega Mac'le Alpha King Titan'ı keseceğiz. Biraz fantezi yaptık. O zaman beyler hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. <laughs> İyi o zaman kanka bir şey söyleyeceğim.
Hazırız.
Ee, şey
Enes.
Craft'ı Enes, a- e, Craft'ı Alfa yapsak <laughs> tamam mı? Çekiyorum hani. Allah'ım ilk önce komut vereceğiz. Bakalım inşallah yaparız. Herkes pozisyonu alsın. Çorba içen var mı? Çorbalarınızı için beyler.
İçmedim daha. Alfa kırmızı olan değil mi abi?
Alfa diye yazıyor.
Tamam kırmızı işte. Alfa King Titan yazıyor abi.
Bekle şimdi basma.
Bekle, basma.
Bir gidelim.
Pozisyonlarımızı alalım. Sen tamam. Buraya da düşüyor.
Çorba içeyim mi abi bu çorbaları?
İç iç iç. Kanka sakın e, o Titan'a çok yaklaşma, tamam mı? Bir dakika ben ben bekle, hazır değilim.
Kaktüsü içeyim.
Ayarlara bakalım. Aksiyon müziğimiz hazır mı? Müzik ses seviyesi son. Ee, bu hedefe saldır. Hazır. Uygula. Kaydet. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> Beyler. İyi, ben hazırım.
Hayırlısı, ilk defa Alfa'ya gireceğiz. Gireceğim ben. Bakalım.
Hadi bakalım.
Yapabileceğiz mi? Becerebileceğiz mi?
Ha- hazır mıyız gençler?
Evet.
Craft'la
Hazırız.
Craftlıyorum.
evet.
Son, iki, üç. Craftladım abi. Vallahi craftladım. Ben gidiyorum korkuyorum. <laughs> Kaç tane gelir kaldı?
Kaldı abi. Arkamda da bir tane gibi kaldı. Buraya sıkışmış mıydı? Oo maşallah. Ben de boss renderlanmadı yalnız. Aa, öldü bu ya. Oo. Abi sen birleştiremedin galiba hala.
Gel gel. <laughs> İki.
Allah. <laughs>
Gel. Gel.
İyiymiş.
Vur vur gözüne gözüne. <laughs>
Aa ben de oldum lan. Kaç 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 kaç. Fark etmedim.
Ee,
Oy.
Şire mi var? Senin ekran kartında yok.
Ölürsem kabrime gelmeyi istemem. Tamam, ben hazırım ya.
Geldim ben. Ne yaptın?
Tamam.
Bir şey dediniz mi? Başlatayım mı?
Hazır, ben hazırım.
Ne yaptın?
Sen hazır mısın Burak?
Tamam ben bekliyorum.
Hazırız. Neyin hazırsın? Yıllarıma verdim. Neyin hazırsın? altı saat yirmi beş dakika.
Geliyor.
Atıyorum Mami'yi.
Mami'ye bak, Mami'ye göreyim onu.
At.
Kanki.
Bakacağım bakacağım bir dakika.
Sonra bir daha basacaksın. Bir daha basacaksın. Dönüştürdü.
Geldi. Hadi görüşürüz. Ya niye olduğu yerde zıplıyor sadece lan? Tamam on dakika öyle.
O oluşan mor şey mi?
Bu. Mami değil, Megamek.
Şey mega mega. Aha. O ne lan öyle?
Viper çok.
Oy çok güzel oldu lan.
Bunlar niye gitmiyor lan? Gitsenize. Bunlar mala bağlı, gitmiyorlar.
Bu kağıda mı saldırıyorsunuz? Ne yaptınız ben?
Oo, beni de ittirdi.
Yürüyün lan. Bak işte bizim Megamek.
Managar'la iki kişi geldi.
Tamam.
Soldaki managar başkası o zaman. Aynen. Beyazlı. Sağa geçiyor. Gelen kendi.
Yaklaşın.
Damar sol tarafta.
Yaklaşın.
Damar arkada abi, dikkat edin.
Mac çok büyük oldu ya.
Drop'a yaklaşın.
Siz gidin drop'a, ben zaten bunlar. Lag geliyor. Damara dikkat edin abi.
Tamam hadi.
Yürü be Mega Max.
Az kaldı. Çok az. Drop'a gidin. Drop'a gidin abi. Ha, ben de düştüm.
Ah. Vay be. Oğlum çok zevkliydi. İki.
Kanki Mega Mac'te on üç F P S aldım ha. on üç gördüm. O kadar düştü.
E ne oldu şimdi?
Sen itemleri manaya attın değil mi içine?
Atamadım. Tam atıyordum bittik.
Her şeyi atsaydın keşke.
Ben giga yaptım bir tane giga.
Ne oldu ki? Nereye gidiyoruz şimdi?
Hatta.
Attı ama. Anam. Ne oluyor?
Yani şöyle bir şey var. Ben kafayı Enes'e verdim. Mananın içine atsın diye de üstünde kaldı Enes'in.
O zaman bitti. Sıçtınız.
Aynen. Şu an bittik herhalde.
Kanka onu sen atacaktın.
altmış da olabilir. Bak, abi altmış da olabilirim. Çünkü önüme kabul et ekranı geldi. Kabul et bastım ben.
Evet. <laughs> Şu an boşuna girdik biliyor musun?
Absolutely beautiful. Come on, take a look.
<laughs>
Restart'tan sonra bir de beta.
It's finally begun.
Beta'ya gireriz.
The Arks are coming home.
E ne oluyor şimdi? Bir gösterim oynuyor benim karşımda.
Each one carries with it the seeds of
What's going on?
Evet.
new life, plants, animals, and humans.
Extension'ın en büyük boss'u ve alfası bitti.
And these seeds will take root across the far corners of the world.
Aa, yanında bir avrat belirdi.
Şu an extension'ı bitti.
Once they do, all that life will be unleashed. From there, it will spread, grow, and thrive. And this planet, our home,
Enes, extension'ı oynamana gerek kalmadı. Bitirdiler.
Evet, ben siliyorum oyunu.
will bloom once more.
Bitti oyun benim için.
As for the rest of the infections, well, the Arks can take it from here.
Vay. Ama ki benim yüz kırk dört pikselde görmeseniz keşke şimdi.
In time, they'll purge every last bit of element from the soil. But make no mistake, this is all thanks to you. I'm just glad I got to see it.
Tabii buraya bitirince bana Genesis bedava gelmesi lazım.
Oh, look at that. Sun's rising.
Ark senden para isteyecek kanka.
Ne diye?
<laughs> Oyunu bitirip trofiyle sinematiği izleyip tekrar buka soktuğun için. <laughs>
<laughs> Zor.
Aha. Bir dakika lan, bu yoktu. Var mıydı bu?
Peki.
Ha, Alfa
Yok burası yok. Burası yok.
Alfa'yı kestik oğlum ya. En zorunu bitirdik.